Uğur, sen şey diyorsun, şöyle bir e, hem denk geldim yazılarında hem de konuşmalarında aslında insanın evren yolculuğunu aynı zamanda insanın hadsizliğinin yolculuğu olarak görüyorsun.
Hmm.
Yani neden insanın yolculuğu değil de neden hadsizliğinin yolculuğudur aslında yaptığımız bu üretimi, işte medeniyetleri vesaireyi aslında biraz ben tabii biliyorum ama biraz daha açıklamanı isterim çünkü çok kıymetli bu.
Ee, bir kere insan, yani bunu çok, burada konuşacağımız pek çok şey tartışmaya mahal verir ama insanın hadsizliği herhalde çok tartışmaya mahal verecek bir şey değil. Bayağı hadsiz bir türüz. Ama bu herhalde iyi ve kötü her şeyin de sorumlusu.
Niye şimdi izleyenlerden bazıları diyecek, aa, hayır ben haddimi çok iyi bilirim.
<laughs> Evet, en büyük yanılgı da odur. Hep hep öyle olduğumuzu düşünürüz. Hep hani algı diye başladın ya soruya.
Evet, evet.
Zaten algılamamız hepimizin bir, ne kadar muhteşem varlıklar olduğumuza dairdir ama o hadsizlik aynı zamanda iyi ve kötü her şeyin de sorumlusu. Yani insan hadsiz bir varlık olmasaydı şu an bu yayını bu teknolojilerle yapamıyor olurduk. Muhtemelen hadsiz, hadli olan bir insan şu an hala avının peşinden koşup avcısından kaçıyordu. Bak bunun başka bir formülü yok yani. Hani e, evet ne zamandı? üç bin beş yüz yıl önce yaşıyorduk. Onlu gruplar halinde. Şey çok enteresandır mesela insanın e, varlık bilimine baktığın zaman muhtemelen bundan binlerce yıl önce insan mesela koşmuyordu bile kaçarken. Yaklaşımı söylüyorum size. Şöyleydi. Ben, Timur, sen yan yanaydık. Şöyle arkadaş gibi e, tutunmuştuk çünkü aslında insanın kas yapısı da koşmaktan daha çok yürümeye daha müsait olduğu için avımızı kovalarken bu av yırtıcı bir hayvan da olabilir. Bir çokluk yaratıyorduk, büyüklük yaratıyorduk, yan yanaydık, hareket ediyorduk. Onu yorana kadar koşturuyorduk. O ya bayılıyordu ya çok yoruluyordu ve artık bizim avımız haline gelebiliyordu. Çünkü insanın şu ellerle yapabileceği hiçbir şey yok tek başına. İşte buradan buraya gelen yolculuk, ben ona diyorum ki hani bundan üç yüz elli bin yıl önce bir ağaç kakandan, deniz anasından daha fazla dünyaya etkisi olmayan insan şu an işte adalet sistemleri kuruyor, devletler kuruyor, biraz önce saydığımız teknolojilerle yaşıyor.
E tabii nesillere aktarabilmek için medeniyetler kuruyor, kültürü aktarıyor nesilden nesile aslında.
Evet.
Evet.
Ama aynı zamanda edepsiz bir kültürü de aktarıyor.
Aktarabilir.
Her şeyin sahibi gibi gördüğü için kendisini, yani halbuki insanın hayatı ancak beraber yaşadığı ve ona muhtaç olduğu arı kadar değerlidir. Bir arı en fazla onun kadar değerlidir. İnsan bir arıdan daha fazla değerli değildir. Bunu hangi disiplinden anlatırsan anlat. Hani sen arada sen güzel kelimeler kullanıyorsun, işte eşrefi mahlukat, insan, insan e, <laughs> ahseni takvim diyorsun ya.
Eşref-i mahluk. <laughs> İnsanı hakikat. <laughs>
Bak teolojinin bile açıklama prensibine göre oradaki felsefe şu: insanın eşrefi mahlukat olması yaratılıştan kaynaklanan bir takım potansiyellerini ilgilendirir.
Hmm.
Yani insan eğer öyle davranırsa o potansiyelleri iyiye yönelik, gelişmeye yönelik, doğaya saygıya yönelik, diğerini varlığını kabul etmeye yönelik kullanırsa ahseni takvim olur. Ama öyle kullanmazsa insan bambaşka bir şey olur. Ona ilişkin de tanımlamalar var. O yüzden insan önce bir teknoloji yarattı. Yarattığı teknolojiyle önce dünyayı değiştirdi. Olguları, nesneleri, her şeyi değiştirdi. Anlamları değiştirdi. En sonunda kendisini değiştirdi.
Kendisini de değiştirdi.
Zaten teknolojinin refleksif olması, yani dönüşlü olmasının sebebi o. Yarattığın teknoloji seni de değiştiriyor. Ve değiştirirken de aslında o akış dediğimiz şeyi biz hep överiz. Akışta yaşa falan deriz ama o akış her şeyi unutmanın da sebebi olabilir. Hadsizliğin bütün sebebi olabilir. Bakın bugün Birleşmiş Milletler Çevre Örgütü'nün e, gruplamasına göre dünyada iki milyon tür yok oldu. Her yıl e, binlerce yeni tür buluyoruz. Teknoloji eğer bu hızla gelişirse belki yılda bulacağımız tür sayısı çok artacak. Ama insan bu türlerden sadece biriyken sanki bu türlerin bütün çatısı şemsiyesi gibi davranıyor. Bu bir hadsizlik. Bunu kenara koyduk.
Evet.
E insanın e, kendinden önce yaklaşık dört buçuk milyar yıldır var olan dünya, yaklaşık dört nokta iki milyar yıldır var olan gezegendeki canlılığın üzerine şurada geçmişi zerre-i miskal, ya, yani <laughs> sen seviyorsun diye söylüyorum.
Zerre. <laughs> Evet, işte toz kadar bir zaman.
De, denizdeki bir toz kadar küçücükken ama her şey gibi davranıyor.
<laughs>
Ben orada bir analoji yapıyorum. O çok bence güzel bir analoji. İnsanın çünkü üçüncü hadsizliği de zamanda kilitleniyor.
Evet.
İnsanın zamana karşı tavrı da son derece hadsiz. dört buçuk milyar var, yıldır var olan dünyada son elli yılda işte bu teknolojilerle birlikte dünyanın belki sonunu hazırladık. Belki, büyük ihtimal. <laughs> Sadece belki demiyorum. Peki o zaman bir analoji yapalım. Dünya yirmi dört saatte yaratılmış olsun ve saat yirmi dörtte yaratılmış olsun.
Hmm.
Bu durumda canlılık sabah beş gibi var olacak. Sabah sıfır üç gibi dinozorlar var olacak ve sıfır üç sıfır beşte falan yok olacaklar. Bizim sanayi devrimi dediğimiz şu an her şeyin sebebi olan teknolojiler yaklaşık yirmi üç elli dokuzun elli sekizinci saniyesinde falan gelecek.
Son saniyeler.
Son saniyeler böyle. Son milisaniyede falan da işte şu son yaşadığımız yüzyıl gelecek işte e, yapay zeka.
Yüzü.
E peki bu kadar önemsizken sen kendini zaman açısından, türlerle eşitliğin, hiyerarşinin açısından e, nasıl bu kadar hadsiz görüp de e, dünyanın sonunu getirebilecek hamlelerle uğraşıyorsun ve bunun adına da teknoloji diyorsun, bunun adına da gelişim diyorsun ya da bunu çok makul görüp bütün her şeyi süsleyip püsleyip, bence bugün hırs dediğimiz şeyin Karşılığı iş dünyasında rekabet oluyor.
O zaman. Tabii.
Değil mi? Bunun adına rekabet diyorsun. Diğerinin ayağını kaydırabiliyorsun.
Evet.
Her şeyi ters düz ediyorsun. En arkadaşın olan gerekli pozisyona gelmek için onun için kötü olabilecek her şeyi yapabiliyorsun. Bunun için de profesyonellik diyorsun, sınırlar çiziyorsun.
Rekabet yine bir farkındalık içeren bir kelime yani bunu bile söyleyeyim, hakkı olduğunu düşünmek ya da gerçekten böyle olduğunu düşünmek.
Bence o hırs işte. Bence o rekabet değil. Yani şu an yaşadığımız hepimiz iş dünyasındayız.
Evet.
Yani sadece somut bir örnek vermek için söyledim.
Tabii.
Bu, bunları başka kavramlarla da eşleştiririz de biz bayağı haris varlıklarız. Son derece hırslı.
E tabii haset var. Bir de şöyle de bir şey var. Enteresan değil mi? Yani dünyanın içinde aslında bu kadar küçük ve anlamsız olduğumuzun farkında değilken duygularımız, düşüncelerimiz bizi zorlayan her şeyden daha küçük olduğumuzu düşünüyoruz. Yani ufacık bir olayı çok büyütebiliyoruz. Yani bir düşünceyi, birinin bize olan bakışını, işte bir başarısızlığı, yaşadığımız olumsuz, hoşa gitmeyen bir duyguyu çok büyütürken kendimizi yani ondan daha küçük görürken aslında bu benim sahip olduğum bir şey, gelip geçen bir şey gibi göremezken dünyanın içinde de kendimizi çok önemli ve büyük görüyoruz. Yani tam tersine aslında bütün bu bilgeliğin aslında hakikati bunu tam tersine çevirmekle ilgili değil mi aslında?
Tabii tabii. Tabii.
Yani biz yaşadığımız her şeyden daha genişiz ve kapsayıcıyız aslında. Ve kocaman bir dünyada da ufacıyız. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu anladığımız zaman beynimizde bir şeyler değişiyor mu gerçekten de?
Değişiyor aslında, şöyle bir avantaj var. Çünkü aslında evet, Uğur abinin söylediği doğru. Ee, zaten e, insanlık olarak geldiğimiz noktada e, insanlığın çok büyük bir kısmının e, sağlık sorunları, mutsuzluk, çaresizlikle uğraştığını biliyoruz biz. E, ama çok ilginçtir. E, bu kadar hadsiz dediğimiz insan aslında e, genel yaşantısında birkaç şeye dikkat ederse, düşüncelerinin içeriğine dikkat ederse, kullandığı dile dikkat ederse, ben dediği varlığı nasıl inşa ettiğine dikkat ederse, beslenmesine dikkat ederse, uykusuna dikkat ederse, nefes egzersizlerine dikkat ederse, e, yapılan pek çok çalışma gösteriyor ki e, bu az önce bahsettiğimiz insan, halbuki aynı insan, yani gene Timur'dan bahsediyoruz, Uğur'dan bahsediyoruz, Zümra'dan bahsediyoruz.
Hı hı, hı hı, hı.
Ama hayatındaki ufacık küçük değişikliklerle bu sefer de hem de beyin M R'ı çalışmalarında şunu gösterdik biz. Bu az önce hadsiz olan, işte korkunç işte tüketici olan, duygularına inanılmaz yenik düşen, dünyadaki yerini doğru konumlandıramayan kişi bir bakıyorsunuz mesela duygularını tanımlamakta ve onlarla başa çıkmakta daha başarılı oluyor. Halbuki bakın şimdi aynı dünya, aynı yerdeyiz, aynı yüzyıldayız. Sadece teşekkür etmeyi biraz öğrendik, nefes egzersizi biraz yaptık, beslenmemizin kötü ve sağlıksız kısmını çıkarttık, uykuya hak ettiği özeni gösterdik, düzenli egzersiz yaptık, biraz da nefes çalıştık ve e, aslında son derece karamsar olan tablonun İnanılmaz hızlı bir şekilde öteki türlü dönmeye başladığını gördük ve bu sadece sözde kalmadı, eskilerin dediği gibi. Biz bunları beyin M R'ı görüntülerinde de gösterebildik.
Hı.
Mesela insanın hadsizliğinin aslında sinir bilimi karşılığı şudur. İnsanın hadsizliğinden bahsedecek olursanız e, beynimizin duygu merkezi ve ben dediğimiz merkezin çok gelişmiş olduğu bir beyinden bahsedebiliriz. O yüzden her şeyi kendisiyle alakalı zannediyor. Yaşadığı duygu en büyük duygu değil mi? O yüzden hepimize sorsak bu dünyada en büyük kurbanı oynayan bizizdir gene. Annem babam bana şöyle yanlış yaptı, bana böyle yaptılar, benim değerim anlaşılmadı. Bakın gördüğünüz üzere.
Ya da kendinden daha dürüst bir insan tanıdın mı hiç?
Ben mi?
Evet.
<laughs>
Ee, benim kadar dürüst birilerini tanıdım.
<laughs> Ben pi- psikolog profesör cevabı.
<laughs>
<laughs> Yönergeden hareket etti.
Ya, <laughs> yani aslında az önce saydığımız bütün sorunların e, beyindeki bir karşılığı var. Tam tersine anlam, kıyaslama, sebep sonuç değil mi? Şimdi sizin az önce söylediğiniz şey bir insanın kıyaslamayı doğru yapamaması demek. Hani duygu mu büyük, ben mi büyüğüm, yoksa ben mi çok önemliyim, yoksa dünyanın sürdürülebilirliği mi?
Dünya mı?
Halbuki bizim az önce söylediğimiz bir bütüncül yaklaşımla, yani ve bakın aslında burada inanılmaz büyük bir eğitimden bahsetmedik. Kişi başı gelirin e, adaletinin e, dağılımının düzeltilmesinden bahsetmedik. Çok büyük, çok pahalı projelerden bahsetmedik. Sadece insanın biraz düşüncesine dikkat etmesinden, teşekkür etmeyi öğrenmesinden, şükretmeyi öğrenmesinden, e, nefesine odaklanmasından, tabağına koyduğu yemeği ufaltmasından, e, araba yerine bisikleti tercih etmesinden ve e, gece geç saatlere kadar e, işte dijital platformlarda dizi seyredeceğine uykusuna dikkat etmesinden bahsettik. Ve gördüğünüz üzere sinir bilimi şöyle söylüyor. İnsan eğer haddini öğrenecekse, dünya sürdürülebilirliğini devam ettirecekse bu bir başkasının bizim için yapacağı bir şey değil, hepimizin kendimiz için yapmaması gerektiği çok basit şeylerle sağlanabilir ve tekrar söylüyorum, işte bu yüzyıla kadar bu söylemler e, edebi söylemlerdi. Yani birisi çıkıp size böyle yaşadığınız takdirde dünyanın düzelebileceğini ve sizin düzelebileceğinizden bahsediyordu. Bu yüzyılda sinir bilimi çalışmaları gerçekten de bu saydığım bütün maddelerin insandaki o limbik sistem dediğimiz, yani memeli hayvanlarda da olan ve işte ben diyen, e, duygusal olan, e, saldırgan olan kısmın küçüldüğünü, tam tersine mantık, sanat, e, yardımlaşma, e, teşekkür etme, iyi niyet gibi beyin bölgelerinin de geliştiğini gösterdi. O yüzden bence bugüne kadar biz yeteri kadar <laughs> sorunlardan bahsettik gibi geliyor bize. Ve e, sorunları nasıl çözmemiz gerektiğine dair E, pek çok kurum e, insana şunu bunu yap şeklinde söylemlerde bulundu. Bu yüzyıl ilginç bir şekilde eskilerin söylediğiyle yenilerin söylediğinin kesiştiği bir yüzyıla benziyor ve sanki kaybedecek çok fazla vaktimiz yok gibi geliyor bana.